Evet gençler, bu videomuzda sıvı çözeltilerde kullandığımız en önemli formülleri hatırlatmak istiyorum. Birincisi kütlece yüzde derişim. Çözünenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi çarpı 100 formülüyle buluyoruz. İkincisi hacimce yüzde derişim. Çözünenin hacmi bölü çözeltinin hacmi çarpı 100 ile buluyoruz. PPM derişim üçüncüsü. PPM derişim milyonda bir demektir. Çözünenin kütlesi miligram, çözeltinin kütlesi kilogram alınırsa direkt PPM derişimi bize verir. Ama çözünenin kütlesini miligram, çözeltinin kütlesini de miligram ya da grama gram alırsak, yani birimleri aynı alırsak çarpı 10 üzeri 6 diyoruz PPM derişimi bulmak için. Dördüncüsü molar derişim formülümüz. Molarite çözünen maddenin mol sayısı bölü çözeltinin hacmidir. Tabii çözeltinin hacmini litre olarak alacağız. Bazı durumlarda kütlece yüzde derişimi ve yoğunluğu verilen çözeltilerin molar derişimi bulunurken de tabiri caizse denizde yüzen 10 Maraşlı formülünü kullanıyoruz arkadaşlar. Beşincisi molal derişim. Molal derişimde çözünen maddenin mol sayısı bölü çözücünün kilogramı arkadaşlar. Buna da dikkat ediyoruz. Molar derişimle molal derişimi öğrenciler karıştırır. Tek fark molar derişimde çözeltinin hacmi ama molal derişimde çözücünün kilogramı alınacak. Altıncısı koligatif özelliklerde kaynama noktası ve donma noktası düşmesi hesaplanırken delta T eşittir kim formülünü kullanıyoruz. K burada sabit zaten, kaynama noktası yükselmesi ya da donma noktası düşmesi sabitidir. I burada iyon sayısı yani tanecik sayısını ifade eder. M de molal derişimi, molaliteyi ifade eder. Bir de koligatif özelliklerde buhar basıncı hesaplamada da çözeltinin buhar basıncı hesaplanırken çözücünün, ki genelde çözücü su olarak kullanılır, suyun mol kesri çarpı suyun buhar basıncı ile buluyoruz. Bir de sıvı sıvı eğer çözelti olursa da arkadaşlar o zaman Birinci sıvının mol kesri çarpı birinci sıvının buhar basıncı artı ikinci sıvının mol kesri çarpı ikinci sıvının buhar basıncı formülü ile hesaplamayı yaparız.